Bu sorumuz bir tense sorusudur arkadaşlar. Cümlemizde iki tane boşluğumuz var ve birinci boşlukta be fiilini kullanacağız ve hangi yapıda kullanılacağına tense'e göre karar vereceğiz. İkinci boşlukta ise become fiilini kullanıyoruz. Hemen onu da şuraya yazalım ve cümlenin anlamıyla çözüme başlayalım. Though some birthmarks, especially large ones, be permanent, many become unnoticeable by about age ten. Şimdi burada bir zıtlık bağlacıyla başlıyoruz ve though e rağmen demektir. Peki neye rağmen? Hemen buna bakalım. Bazı doğum lekeleri, özellikle de büyük olanları be permanent, kalıcı olmasına rağmen many become unnoticeable. Yani bunların birçoğu e, fark edilmez olur diyor. Ne zamana kadar? By about age ten, yani on yaşına gelene kadar. By burada until ile eş anlamlıdır diyebiliriz arkadaşlar. Peki şimdi cümlenin geneline baktığımızda herhangi bir zaman ifadesi görüyor muyuz? Hayır, görmüyoruz. O zaman bunun geniş zamanda veya genel bir ifade olduğunu söyleyebilir miyiz? Elbette ki söyleyebiliriz. Şimdi Adana seçeneğine baktığımızda present perfect ve past continuous görüyoruz. Peki past continuous'a ait herhangi bir zaman zarfı gördük mü? Görmedik. O halde bunu eleyebiliriz. İkinci seçeneğe bakalım. Would be, yani geçmişten bahsediyor. Yine Adana seçeneğinde olduğu gibi. Geçmiş olmadığını söyleyeceğimiz için Bolu seçeneğinde eleyebiliriz ki burada are becoming, e, şimdiki zamana ait bir şey de yok. Çünkü ne demiştik? Genel bir bilgi veriliyor, genel bir ifade ve bu yüzden geniş zaman bizim için birinci seçenek. E, üçüncü seçeneğe baktığımızda are ve had become kullanılmış. Past perfect'e ait after before, yani e, geçmişe ait bir olay sıralaması olmadığını hemen burada yazmış olalım arkadaşlar ve Ceyhan seçeneğinde eleyelim. Denizli seçeneğine baktığımızda maybe, yani bir olasılıktan bahsediliyor ve devamında present simple kullanılmış ki burada her iki yapının da present olduğunu görmek bizim için bir soru işaretidir. Bu şöyle bir kenarda dursun. Edirne'ye baktığımızda aynı Ceyhan seçeneğinde olduğu gibi past perfect'i görüyoruz. Yine az önce yine bu açıklamayı yaptık. After before sıralaması, yani geçmişteki olaylar arasında bir sıralama olmadığı için Edirne seçeneğinde eliyoruz. O halde cevabımızın Denizli olduğunu söyleyebiliriz. Birinci boşlukta sadece bir olasılıktan bahsediyoruz arkadaşlar. Hemen buraya yazalım. E, ikinci boşlukta ise fiilin yalın halini kullanıyoruz. Cümleyi şöyle bir toparlayalım. Bazı doğum lekeleri, özellikle de büyük olanları kalıcı olabilir diyor bakın. Ve buna rağmen bakın kalıcı olabilir. Ancak buna rağmen bunların birçoğu become unnoticeable, yani fark edilmez oluyorlar. Ne zamana kadar? By about age ten, yani on yaşına gelene kadar diyeceğiz. Genel bir ifade kullanıldığını ve geniş zaman kullanıldığını söyleyerek bir sonraki soruya geçeceğiz.